iki bin yirmi beş yılında burçların yatırım yapma potansiyeli astrolojik etkiler ve gezegen hareketlerine göre değerlendirilebilir. Ancak unutulmaması gereken önemli bir nokta, astrolojik tahminlerin kişisel kararları şekillendirmesi yerine rehberlik etme amacı taşıdığıdır. Yatırım kararlarınızı alırken finansal uzmanlardan da destek almanız önemlidir. İşte iki bin yirmi beş yılında yatırım açısından şanslı olabilecek bazı burçlar ve dikkat etmeleri gereken noktalar. Boğa burcu, yatırım alanları, toprak, emlak ve tarım sektörü gibi somut varlıklar. Gezegen etkisi, Uranüs'ün Boğa burcundaki hareketi yenilikçi ve sürdürülebilir yatırımlarda fırsatlar sunabilir. Tavsiyeler. Uzun vadeli planlar yapın ve riskleri iyi analiz edin. Aslan burcu, yatırım alanları, eğlence sektörü, yaratıcı projeler ve teknoloji. Gezegen etkisi, Jüpiter, yılın bir bölümünde Aslan burcuna olumlu destek sağlayarak finansal kazançları artırabilir. Tavsiyeler, cesur hamleler yaparken detaylara dikkat edin. Başak burcu, yatırım alanları, sağlık sektörü, eğitim ve teknoloji. Gezegen etkisi, Plüton'un etkisiyle derinlemesine araştırmalar yaparak sağlam temelli yatırımlar yapabilirsiniz. Tavsiyeler. Analitik becerilerinizi kullanarak riskleri minimize edin. Akrep Burcu, yatırım alanları, kripto para, gizli teknolojiler ve yenilikçi finans modelleri. Gezegen etkisi. iki bin yirmi beş yılında Akrep Burcu'na gelen Neptün etkisi sezgilerinizi güçlendirebilir. Tavsiyeler, büyük risklere girmeden önce uzman görüşlerine başvurun. Oğlak Burcu, yatırım alanları, uzun vadeli projeler, altyapı ve gayrimenkul. Gezegen etkisi, Jüpiter'in destekleyici etkisi, Oğlakların iki bin yirmi beş yılında sağlam yatırımlar yapmasına yardımcı olabilir. Tavsiyeler, disiplinli bir şekilde hareket etmeye devam edin. Genel tavsiyeler, yatırım yapmadan önce haritanızdaki gezegen etkilerini kişisel olarak analiz ettirin. Risk yönetimi, büyük getiriler vadeden riskli yatırımlardan kaçının, danışmanlık alın. Finansal bir danışmandan profesyonel destek alın. Astrolojik etkiler ilham verici olabilir. Ancak kararlarınızı bilimsel verilere ve finansal analizlere dayandırmayı unutmayın.